Kıymetli Balık T V izleyicileri, şu anda bu yıl onuncusu gerçekleşen Future Fish Eurasia iki bin yirmi iki Balık ve Balıkçılık Fuarı'ndayız. Sizlere gelişmeleri bildirmeye devam edeceğiz.
Merhaba Balık T V izleyenleri. Şu anda İzmir Eurasia Fuarı'ndayız. Çakır Balıkçılık'la beraberiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Ece Çalkın, su ürünleri mühendisiyim.
Hı hı.
Yaklaşık on senedir Çakır Balıkçılık firmasında çalışıyorum.
E, firmanızla ilgili bilgi verir misiniz bize?
Tabii biz e, Milas Bodrum bölgesinde yaklaşık e, otuz beş senedir faaliyet gösteren bir e, balık çiftliği ekipmanları tedarik firmasıyız.
Hı hı.
E, su ürünleri sektörünün e, tüm ihtiyaçlarına yönelik e, çiftlikçilere yardım ve destek amaçlı tüm balıkçılık ekipmanlarının te- tedarik ve desteğini sağlıyoruz. Bunların içerisinde kafesler, ağlar, kuleler, mooring sistemin tüm ekipmanları, midyecilik ekipmanları, hasat tankları, E, gibi çeşitli e, ürün yelpazemiz aslında geniş bu açıdan.
Hı hı. Peki e, ithalat ve ihracat durumunda neler söylemek istiyorsunuz? Siz de ihracat yapıyor musunuz?
Tabii.
Sektörle ilgili görüşleriniz nelerdir?
Hı hı. E, zaten bizim sektörümüz hani balığın satışı anlamında ihracata yönelik bir sektör. Biz de e, destek tedarik anlamında, malzeme tedariği anlamında yurt dışında da potansiyel müşterilerimiz var.
Evet. Evet.
Bunlara e, ihracatlarımızı gerçekleştiriyoruz. E, çeşitli bölgelere, Rusya'dan Mozambik'e kadar e, bir yelpazede ihracatlarımız var ve devam ediyor.
Hı hı. Fuarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Nasıl buldunuz?
Evet, e, yaklaşık dört senedir fuarımız olmuyor biliyorsunuz, pandemi sebebiyle iki bin yirmi yılında olmamıştı.
Evet.
E, bu yıl e, gayet hareketli ve kalabalık bulduk aslında. Hani beklentimizin aksine daha da hareketli geçiyor. E, herkes için iyi olmasını temenni ediyoruz.
Peki e, bu tarz fuarlara yurt içinde, yurt dışında katılıyor musunuz?
Tabii, yani hem yurt dışında, zaten yurt içinde bir bu fuarımız var. E, yurt dışındaki fuarlara gerek katılımcı olarak gerek ziyaretçi olarak gitmeye e, özen gösteriyoruz. Ve en son Barcelona fuarına gittik.
Hı hı.
E, oradaydık. E, gidiyoruz fuarlara. Tabii.
Çalışmalarınızın başarılarını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.